Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere yaptığımız üzüm sularının posasından güzel bir ezme tarifiyle karşınızdayım. Üzüm sularını yapıyoruz. Mis gibi kokulu. Ondan sonra o posaları atmıyoruz. Posadan da güzel bir ezme yapıyoruz. Hem kahvaltıda yiyoruz hem de tatlılarımızda kullanıyoruz. Hadi bakalım, şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, üzüm sularımızı yaptıktan sonra da artan posayı da şöyle tencereye taş koyduk. Onu koyduk, iyice süzüyoruz. Ve bu posadan da güzel bir ezme yapacağız. Lezzetli mi lezzetli, hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Şimdi posalarımızı alıyoruz. İyice suyu süzülmüş. Evet, bakın burada bir bu kadar da üzüm suyumuz çıktı. Koyu lezzetli bir üzüm suyu. Evet, görüyorsunuz posamızı. Evet, kilistirimizin üstüne posamızı koyuyoruz.
Böyle.
Ve şöyle ezerek alta kabuksuz, çekirdeksiz kısmını alta alıyoruz. Ve onu sonra da pişireceğiz güzelce.
Şöyle.
Evet. Oh, evet, bakın bir dünya püre çıktı. Evet, püremizi çıkarttık.
Pişireceğim bunu sonra.
Biraz da üzüm suyu ekliyoruz. Ve kuzinemize koyuyoruz.
Pişireceğiz. Hı, tamam.
Evet, üzüm peltemiz de hazır oluyor. En son artan buna koyu suyu da tamamen koyduk pelteye. Güzelce karıştırdık. Bakın çok güzel bir kıvam oldu. Siz bunu işte posayı bekletme şeyine göre, ben uzun süre beklettiğim için çok suyu gitmişti. Az bekletirseniz suyu daha fazla, o zaman su eklemenize gerek kalmaz. O yüzden ben su ekledim. Ona göre kıvamını şu kıvama göre ayarlayın. Şimdi bunu kaynatacağız. Kaynattıktan sonra şişeleyeceğiz ki bozulmaması, uzun süre saklamak için kaynatıp şişeleyeceğiz. Böyle saklarsak uzun süre dayanmaz, hemen bozulur. Evet, şimdi kaynatmaya bekliyoruz.
Üzüm ezmemiz oluyor.
Evet.
Şimdi kaynar kaynar bunu kavanozlara basıp konserve gibi tutacağız. Yiyeceğimiz zaman açıyoruz, yiyoruz.
Evet, kaynadı. Şimdi kavanoza alıyoruz.
İçinde şöyle hava kabarcık almayacak.